Şansımı bir kere daha denemek istiyorum aşkım. Doyamadım biliyorsun kombin yapmaya. Bak bu straplezus gerçekten güzel. O kalsın. Etek de güzel ama ben çantayı, küpeyi mi alsak? Çantayı alalım. Yok. Ay dur şimdi birine bastım, şunlara basmadım. Ay etek mi kalmış oldu şimdi? Bana ne ya, hepsini değiştireceğim. Küpe kalsın. Aynen aşkım. Bak fazladan değiştirmiştik az önce. Hadi şu an güzel bir ayakkabı gelsin altına. Bunları sevmedim. Üf. Yok aşkım, gelmiyor. <laughs> Bekliyor da beni. Yok ya, gıcık oldum. Çok kötü. Bu da olmaz. Hiçbiri olmaz bunun. Hadi bay.